Diğer yandan sol ve sosyal demokrat bir parti olmanın sorumluluğuyla Tayyip Erdoğan'ın dikine kesen siyasetini, sağcılar, solcular, Türkler, Kürtler, Sünniler, Aleviler, milliler, gayrimilliler deyip kendince kendine büyük parçayı alıp öbür tarafı şeytanlaştıran siyasetini reddediyoruz. Açsın, yoksulsun, işsizsin, tehlike büyük, oyu bana vermelisin. Yoksa ezanı susturacaklar, yoksa bayrağı indirecekler, yoksa vatanı böldürecekler yalanlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'ün partisine, bu ülkeyi kurmuş birileri donanmaya, işgal kuvvetlerine kırmızı halı sererken geldikleri gibi gidecekler diyenlerin partisine bu hadsizliği yaptırmayacağız, hadlerini bildireceğiz. Bizim siyasetimiz onun dikine kestiğinin küçük parçasıyla meşgul olan siyaset değil. Gerçekten AK Partili'nin de, M H P'linin de, H D P'linin de, İYİ Partili'nin de, meclis dışında kalanı da, oy vermeye gitmeyeni de teker teker ikna eden, enine kesen, her birinin yoksuluna, işsizine, güvencesizine, gelecekten ümidini kesmişine dokunan bir siyasete ihtiyaç var. O enine kesen siyasette alt tarafta ezilen, emeği sömürülen, alın terinin hakkı verilmeyen ve yapılan sınavlarda hakları yenen, gelecekleri çalınan on milyonlar ve onların gelecekten ümidini kesmiş evlatları var. Dokunduğumuz o alt tarafın emeğiyle üstteki krema tabakasına kur korumalı mevduat ödeyenlere, alt tarafın çocuğu sürünürken kendi evlatları bir eli yağda bir eli balda gezenlere, alt tarafın çocuğunun şehit tabutuna elini koyup da siyaset yapıp kendi evladını bedelli askerliğe gönderenlere itirazımız var kardeşim. Bu memlekette iki şeyin renginin olmadığını herkese göstereceğiz. Bir, emekçinin alnının teri yok, terinin rengi olmaz. İki, annenin gözünün yaşının rengi olmaz. Ağlayan anne kimse o anne bizim annemizdir. Bu memleket Berkin Elvan'la Abdullah Tayyip Olçok'a birlikte ağladığı gün bu memleket birlik ve beraberliğe kavuşacak.
Bu memleket cumartesi anneleriyle Diyarbakır annelerini bir arada gördüğü, onların acılarını birlikte sahiplendiği gün bir ve beraber olacak. Bu memleket AK Partili'nin de, M H P'linin de, H D P'linin de, İYİ Partili'nin de alın teri döken o alın terinin değerini alması için, emeğini örgütlemek için, sendikal haklar için, sürünmeyecek maaşlar için ve kimsenin kimsenin hakkına geçemediği adil hakça bir düzen için iktidar olduğumuzda gerçek bağımsızlığı, gerçek refahı, gerçek cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın onurunu yaşayacak. Bunun için yola çıkıyoruz. Yöneticilerimizle parti içini konuşuruz. Kimsenin endişesi olmasın. C H P'deki parti içi mücadele bir eksiklik değildir. Rak- yönetene rakip çıkmayan yer demokrasi değildir. Eğer yöneten kan bağıyla yönetimi devrediyorsa, yöneteninden sonra kimin yerine geleceğine bir aile, akrabalık ilişkileri ya da bir zümre karar veriyorsa orada demokrasi yoktur. Lidere rakip çıkılabiliyorsa, propaganda yapılabiliyorsa, lider sandıkta değişiyorsa orada demokrasi vardır. Cumhuriyet Halk Partisi bunu sağladığı için Türkiye'nin yüz akıdır, hepimizin de göz bebeğidir. Ancak bu süreçte bizden kimse bazı geçmiş kötü örneklerinde olduğu gibi genel başkanına saygısızlık, partililerine kötü söz, kavga, hırçınlık beklemesin. Kırmadan dökmeden, bir kişiyi kaybetmeden beş Kasım gününden itibaren bütün partiyi kucaklayarak, örgütü sahiplenerek, örgütü ayağa kaldırarak önce partimizi sonra ülkemizi ayağa kaldıracağız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne inanıyorum. Ben bu örgüte güveniyorum. Ben bu örgütü seviyorum. Ben sizinle birlikte bu partiyi ayağa kaldıracağıma yürekten inanıyorum. Kimse umutlanmasın. C H P Bundan sonraki süreçte gençleşerek, değişerek, güçlenerek hepimizin özlediği C H P'ye hep birlikte kavuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi umuttur. Cumhuriyet Halk Partisi yarınlarımızdır. Cumhuriyet Halk Partisi köklerinden güç alan ama gelecek yüzyıla filiz veren koca bir çınardır. Bu çınarın altındayız hep birlikte. Arkamızda bir baba evi var. Ben bu baba evinin kapılarını ardına kadar açmaya geliyorum. Nedir baba evi? Hepimiz baba evine doğarız. Hepimiz. Sonra bazımız büyüğüne gitmek ister, bazı küçüğünden yetinir. Kimi Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama herkes bilir ki başım sıkışırsa, düzenim bozulursa gideceğim bir baba evi vardır. Baba evinin çorbası kaynamaktadır, bacası tütmektedir. Ben bugün işte burada gördüğünüz yöneticilerle, sizlerle beraber bu baba evinin çorbasını kaynatanlarla, bacası tütsün diye bu baba evine odun çekenlerle birlikteyim. Hepinizi çok seviyorum. Kapıları açacağız, herkes gelecek. Düzeni bozulan gelecek, huzuru kaçan gelecek. Çiftçisi, işçisi, memuru, işçisi gelecek. Çünkü bu baba evi kimsenin değil, kimsenin tapulu malı değil. Ne Kemal Bey Kılıçdaroğlu'nda tapusu ne Özgür Özel'de. Allah bin kere rahmet eylesin, Ecevit'te de yoktu, İnönü'de de. Aha da bu baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Baba evimize sahip çıkacağız. Babamızın evinde, annemizin kucağında gibi bu partimize sahip çıkacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz, yenilmeyiz, ezilmeyiz, teslim olmayız. Bugüne kadar bu AK Parti'nin karşısında bir kelime eksik söylemedik. Bir adım geriye atmadık, bir santim eğilmedik. Çünkü hepimiz biliriz ki biz bir santim eğilirsek bunlar bu millete diz çöktürürler. Buna izin vermeyeceğiz.
Hepinizi seviyorum. Pazartesi günü erken saatlerde hem de programdaki aksamadan dolayı bekleyerek burada verdiğiniz destek için, değişime verdiğiniz destek için, genç kadrolarımıza verdiğiniz destek için, şahsıma verdiğiniz destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün de bir gün tarih olacak ve geçmişten bu gelecekten bugüne baktığımızda bu tarihin benim gönlümde çok özel bir yeri olacak. Teşekkürler Eskişehir, teşekkürler Eskişehir, teşekkürler Eskişehir.